Mi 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 miş. Mi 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 miş. Mi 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 miş. Mi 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 miş. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bir şey. Arkadaşlar ben direkt koydum diye söyleyeyim mi? Çünkü şey. Orada günaydın herkese şey arkadaşlar bakalım. Ben şey e, ben mesela ya bir tane video gördüm, çok güzel, hemen uyandım. Onu çekeyim dedim. Dedim ki bütün yeni gelmiş işlerimi yapayım ama arkadaşlar şey bir tane Spiderman üstüm vardı. O kirli, onu da yarın göstereceğiz. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir Minecraft üstümüz var. Güzel bir beğenmeyenlere, like atın, beğenenlere e, abone olun. Orta yani beğeni beğenmeyenlere orta olanlara da ha, yorum yazın. Şimdi diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar diğeri de şöyle bir Creeper. Hatırlıyorsanız arkadaşlar hatırlıyorsanız ilk isma, ilk Minecraft üstümüzde Creeper vardı. Hemen göstereyim. Arkadaşlar bakın şurada da var Creeper. Keşke seçmeseydim ama bir şey olmaz. Neyse geçiyoruz diğerine. Diğerine geçiyoruz. Belki orada diyemiyorum şimdi. Şimdi aldım. Şimdi aldım. Yani şimdi diyorum başlayalım. Hemen üçüncüsüne geçelim. Ama bu karakterlerin oyununu oynayacağız. Hemen geçiyoruz. Arkadaşlar diğeri de böyle bir robot. Hangi karakter daha güzel yorumları yazsın. Ben çok şunu sevdim. Evet gerçekten çok çok güzel. Şuraya bak, top var. Şurası artık yere düşmez. Üstünde de robot sesi. Şimdi arkadaşlar bunların tek tek oyunu oynuyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar tabi sonra üçlerden başka oyunlarda oynayacağız çünkü bu videoların devamı gelsin. Sizi çok seviyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar geldik. Derken reklam çıktı. Şuna bas. Şuradan şuna gir. Lan iskelet.
Let's go! My stupid heart don't know.
Şunu yükleyelim, bunu da yarın video, yarınki videomuzda yaparız. Şunu yükleyelim, bunu da yarınki videomuzda oynarız. Bu ne? Lan işte yük.
Şu olsun. Ya bittim. Ben çıkıyorum. Gerçekten çok dışarıya çıkamıyorum. Ben, ben oyun videosu çekemiyorum sadece. Telefonda oynuyorum ve elimde kamerayla çekiyorum hemen. Şöyle ben videoyu kapatıp geleyim. Arkadaşlar olamaz. Şurada bir tane creeper görmüştüm. İskelet var. Atlıyoruz. üç. Çok atma gidelim. Lan çık. Eh be. Ben sana gününü göstereceğim. Annem. Evet arkadaşlar, bunu, bunu yarın oynarız, hemen sonra yükleyelim. Tamam, o sırada yüklensin. Biz de sonra kadar oyun oynarız. Ben bir anda yoğurt sandım ama. Arkadaşlar ben biraz da yükseğe çıkıyorum. Arkadaşlar dünyanın tepesine çıktık. Şimdi istediğimiz yere gidebiliriz. Hadi bir kamera düzelteyim. Oh be, şu etrafın güzelliğine bak. Ben gidiyorum. Dur, durayım biraz dinleneyim. Aa, ah, bacağım kırıldı. Aa. Arkadaşlar diğer oyunumuza hemen geçiyoruz. Arkadaşlar diğer de Minecraft'ta bu sefer de farklı bir Minecraft'a girdim. Daha yeni girdik, reklam olmaz ya. Arkadaşlar ben reklamı, reklamı hemen atlayıp geliyorum. Arkadaşlar tamam atladım.
Ben neredeyim? Gerçekten ben neredeyim? Ah! Ya! Bu nasıl bir şey? Ben hemen geçip geliyorum. Merak etmeyin. Sıkışamadım, balkondan girdim. Ya! Böyle bir şey yok. Ben bu oyundan da çünkü hemen Roblox'a giriyoruz. Arkadaşlar girdik. Gelin şunu oynayalım. Tamam. Ya! Şöyle. Arkadaşlar bu arada şey... Ya! Arkadaşlar bu arada karakterimin kafasını beğendiniz mi, yorumlara yazın. Şimdi geç. Zıplayamıyorum. Zıpla. Ben geçemişim. İşte bir şey olmadı değil mi? İnşallah inşallah kırılmamış. Ben gözükmemişim. Arkadaşlar diğer tarafa geçtim. İnşallah ben görünmemişimdir ya. Ben yüzümü göstermiyorum. Ha? Ay kolumu aldım. Kolumu aldım. Kolumu aldım. O benim kolum. Burada Eray Göl, Eray Son T V ve Umut Gölge T V'de abone olmasanız videoların devamını getirmem ha. Ne oluyor? Devam ediyoruz. Geçtim. Bebek olacak.
Ben gidiyorum suyun altındaki gizli yere. Duvarı başlıyoruz. Durun işte ben bakayım. İşte böyle bir de video durdurup baktım hiç yoktu. Sonra başta oyunlar geçiyoruz. Hadi bakalım. Diğer oyunumuza girelim. Açın. Ha. Yapacağımı biliyorum. Ah, sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun? Ha, tamam. Sarı. Hı? Ben niye konuşmuyorum? Ben, ben varayım. Size ben örnek kalmış video çekiyorum.